Tamam, küçük bir çay alacaksın. Bir de çekirdek alırsın.
Tamam.
Çay ne alsın?
Var bilmiyorum ki.
Ama ben biliyorum bir tane sarı paketli ıslak mendil kutusuna benziyor karton kutu.
Tamam ondan al.
Al onu da.
Tamam. Kenardan gidin tamam mı?
Küçük paket varsa küçük al, büyük varsa büyük.
Kenardan gidin. Kendinize de birer tane sakız alırsınız.
Farenin beynini gördük.
Yani farenin mi? Yani ne alaka? Kenardan gidin dedim. Devran kenardan. Kenardan.
Kaldılar.
Asansördeler. Ne- Nerede çay?
Baba, abim asansörde
Tamam almışsınız. Aferin.
Al 70 lira para
zıplıyor.
Tamam o onar lira sana vereyim.
üstü.
10 senin. 10 da senin. Al bakalım.
Ya 50 benim olsun.
10 lira 10. 10.
50, 50, Al al.
Bırak.
50.
10 dedim.
Al al sen al.
10 lira. Hadi bakayım.
İstemiyorum, istemiyorum ben istemiyorum.
Geç geç. Beğenmedi parayı. Bak bak bak. Parayı alayım. Bir de çekirdek almışlar. Akşam yeriz tamam.
Para yetmedi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.